Evet, şimdi buraya bakınca Unity'nin bizim için bazı kodları hazır ettiğini görüyoruz bu script dosyamızda. Şimdi buraya bir kod yazmadan önce C# kodunun yapısı hakkında kısa bir bilgi vermem gerekiyor. Şimdi programların nasıl çalıştığı ile ilgili bölümü hatırlarsanız yazdığımız high level kodların, yani bu C# dilinde olduğu gibi mesela low level bir koda, yani mesela makine dili gibi bir koda dönüştürülmesini sağlayan bir compiler vardı, hatırlıyorsunuz, derleyici. Şimdi compiler'da bu kodu dönüştürmek için öncelikle kodu analiz etmesi gerekiyor. Bunu analiz edip hangi komutların yazıldığını buraya anlaması gerekiyor ki onları makine diline çevirebilsin. Yani programlama dilinin gerektirdiği yapıda kod yazmamız gerekiyor buraya. Çünkü burada Unity'de veya Visual Studio'da C# compiler'ı var. Yani C# kodunu derliyor. Onun da bazı kuralları var. Şimdi bu programlama dilinin bu kurallarına, yazım kurallarına syntax diyoruz. Syntax. Syntax'in kelime anlamı aslında söz dizimi. Yani komutları nasıl ifade etmemiz gerektiğini belirleyen kurallar da diyebiliriz. Şimdi C Sharp'ın syntax'ini konular ilerledikçe zaten doğal yolla anlayacaksınız. Ama burada en temel iki syntax'ten bahsetmeden ilerleyemem. Onlardan bahsetmem gerekiyor. Birincisi curly brackets. Şunlar. Yani zannedersem Türkçe'de süslü parantez diyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bunlardan bu kısacık kodda bile bol miktarda var. Peki bunları ne için kullanıyoruz? Bunları bir kod bloğu oluşturmak istediğimizde kullanıyoruz. Bu ikisi arasına kod geliyor. Şimdi bazı kavramları şimdi anlatmayacağım. Fakat şu anki kodun üzerinden gideceğim için sadece adlarını anıyor olacağım. Yani merak etmeyin, birkaç bölüm sonra bu koddaki her şey tam olarak yerli yerine oturacak. Şimdi örneğin burada bir player class'ı tanımlanmış. Biz tanımladık aslında player diye hatırlarsanız. Şimdi bu player class'ına ait bir kod bloğu olmalı. İşte bunu süslü parantezle belirliyoruz ve player'a ait kodları buna ait bu blok içerisinde yazıyoruz. Zaten Visual Studio'da bakın başlangıcına tıklayınca sonunu da gösteriyor. Her bir bloğun başlığını ve sonunu otomatik gösteriyor zaten. Şimdi aynı şekilde start metodunda da buraya bir start metodu tanımlanmış. Metodun ne olduğunu şu an önemsemeyin. Bu startın içine yazacağım kodu da yine buna ait curly bracket'ların içine yazmam gerekiyor.
Zaman geçtikçe daha çok oturacak bu kavramlar. Şimdilik merak etmeyin. İkincisine geçiyorum. İkinci önemli sintaksimiz ise noktalı virgül. Şöyle diyebilirim. Süslü parantez haricinde yapılan tüm tanımlamalar ve kodlar noktalı virgül ile bitmeli. Genelde satırın sonunda oluyor. Sonuna koyuyoruz. Fakat sonunda olmak zorunda değil. Tek mantığı o kodun veya o tanımlamanın sonunun geldiğini belirtmesi. Şimdi örneğin buradaki using kısımları var. Hepsinin tamamı noktalı virgülle bitmiş. Çünkü compiler bu kodu analiz ederken bu tarz sintakslerden yararlanıyor. Şimdi noktalı virgül gördüğü anda şunu diyor, oraya kadar yazılmış olan kod parçacığı artık tamamlanmış olduğunu anlıyor. Yani bu bir tanım, bu bir tanım, bu bir tanım olduğunu anlıyor. Dediğim gibi noktalı virgülü illa sonuna koymam gerekmiyor. Böyle yapsam da yine de bunu bir tanım olarak algılıyor. Şimdilik bu iki sinteksi öğrenmemiz yeterli. Şimdi gelelim nereye ne kodu yazacağımıza. Şimdi neden öyle yazdığımızı anlatmadan bir kod yazmanızı isteyeceğim. Start yazan kod bloğuna, yani şu curly bracketlerin arasına şimdi şunu yazalım. Debug.log parantez açıyoruz. Çift tırnak. Ben player nesnesiyim. Sonunda ne yapıyoruz? Bunun bittiğini anlatmak için bu satırın noktalı virgül koyuyoruz. Evet, ilk kodumuzu yazdık. Ama bu noktalar, parantezler nedir? Şu an için hiç düşünmüyoruz. Bu bölümde görmek istediğimiz buraya yazdığımız kodun Unity'deki oyunumuzdaki yansımaları aslında. Şimdi burada bu aşamada Unity'ye döneceğiz ama Unity'ye dönmeden önce kodumuzu kaydetmemiz gerekiyor. Ctrl S ile, Ctrl S ile ya da File Save ile. Hangisini tercih ederseniz. Kaydettim, Unity'ye dönüyorum. Şimdi Unity yazdığımız kodu bir derliyor. Az da olsa bir zaman alıyor bu. Özellikle ilk derlemeler biraz zaman alabiliyor ama sonrasında daha hızlanıyor, merak etmeyin. Şimdi play tuşuna basıyorum. Ne oldu peki? Hiçbir şey olmadı. Bir de konsol penceresine bir bakalım aşağıda. Kodda yazdığımız cümle buraya yazılmış. Şimdi bunun üzerine tıkladığımızda da bakın hangi script dosyasının kaçıncı satırında, yani player scriptinin 10. satırında ki koddan dolayı buraya bunu yazdığını görebiliyoruz. Buna çift tıkladığımızda da Direkt o satıra gidiyor, gördünüz. Yani buraya yazdığımız debug.log kodu aslında içine yazdığımız bu yazıyı Unity'deki konsolda göstermeye yarıyor. Bu kodun anlamı bu. Şimdi bu aşamada bir şey daha göstermek istiyorum. Play kapatıyorum, durduruyorum oyunu. Şimdi ne yapmıştık? Bu circle'a player script'imizi atamıştık. Şimdi ben bir de mesela buradaki game object'te, boş game object'te aynı script'te atamak istiyorum. Ne yapıyordum? Ya bunu sürüklüyordum ya da add component'tan player arayabilirim ve bulduğumda enter yapıp bu script'i bu game object'te atayabiliyorum. Şimdi bir daha çalıştıralım oyunumuzu. Ve konsola bir daha bakalım. Gördünüz mü? Ne görüyoruz? İki tane yazıldığını görüyoruz. Aynı yazıdan iki tane. Eğer sizde iki tane çıkmıyorsa muhtemelen buradaki collapse tuşu aktiftir. Çünkü collapse aktifken bir tek satır yazıyor aynı şeyleri. Burada iki tane olduğunu gösteriyor. Ama genelde collapse'i aktif yapmıyorum ben. Önemli olan burada şeyi anlamak şunu. Aynı kodu başka bir game object'e atayınca o da player'ın, yani player script'inin özelliklerine sahip olduğu ve aynı kod her iki game object içinde çalıştı. Burası çok önemli. İşte Unity'nin component tabanlı mantığı bu. Bir kod oluşturuyoruz ve o işi yapmasını istediğimiz herhangi bir nesneye o script'te o kodu atadığımız an artık o nesnede o işi, aynı işi yapabiliyor. İstediğimiz kadar game object'e atayabiliriz.